Şimdi bir yer gördük. Cam terası. Cam teras diye bir yer. Bakalım nasıl bir yer. Şimdi gidiyoruz.
Tarihi Abdullah Efendi Konağı Antartos Derneği Merkeziymiş.
Ne yazıyor? Bakalım Abdullah Efendi Konağı'nda <laughs> ne varmış?
Ne göreceğiz? Toplantı salonu falan var. Gezebilir miyiz diye soralım mı? Sağ olun. Tarih falan yazıyor mu? Antartos nazarlıymış sizi. Konak da konak yani.
Evet. Şu ne acaba Coşkun? Bu nasıl bir şey?
Tartı mı acaba ne?
Yok, tartı değil ya.
Radyo olabilir mi? Medium long yani.
Bilmiyorum ki. Burası eski bir konak.
Allah konakmış. Taş işçiliği yapıyor bak.
Evet, burada da eğitim veriliyor aynı zamanda. Şöyle şeyler yapıyorsunuz.
Nakış makış işte görüyor musun?
Ay çok güzelmiş. Yani burada yaşasam evet gelmek isterdim yani.
Yani aslında insanın ne kadar dinlendirir değil mi? Allah şu baksana şu.
Altınoluk'ta böyle çok güzel bir yer var. Buraya gelenler mutlaka buraya uğrasın. Burada ne varmış bakalım.
Rahmetli Kadriye Yeninceli'nin 1936'da evlendiğinde giymiş olduğu gelinliği.
Ay inanmıyorum. İnanmıyorum. Ay ben böyle şeyleri çok merak ederim.
Rahmetli Kadriye'nin gelininin 1930 yılında evlenirken düğünde kınasına giymiş olduğu bindallı. Türkmen gelini kıyafeti.
Vay be.
O da aynı şekilde. Bu ne?
Bu da damat kesesiymiş.
Damat kesesiymiş. Düğün damat bu keseyi takarmış. Demek ki herkes kuruş muruş bırakınca. Bu da dinleme tesisleri. Ya. Baksana şu işçiliğe baksana ya şuradaki. Şimdi bir tabela var mı?
Evet.
Heh. Nenemin çeyiz sandığı.
Ya.
Allah billah. İçine ampul takıp şey çevirmişler.
Aa mantıklı.
Sanki ama gaz.
Evet.
Sanırım burası misafirhane gibi kullanılıyordu. Bak çünkü burada işi bitince kapatıyorlar galiba.
Aa, çok enteresan.
İki kapıyı kapatıp
Burada kapı var. Şöyle kapatıyorsunuz.
İndikten sonra şöyle kapatıyorsun aşağı doğru.
Vay be.
Samanı örtmek için aslında. Üstüne gem gidiyor böyle. Bunun içinde taşlar var içinde. Samanın üstünde gide gide paramparça ediyor. Onu saman haline getiriyor.
Aa. Evet, burası da nar dolu.
Ha. Ne ekersen onu biçersin ya burada. Burada bak galiba bu köyün dedi ya bize. İlk köy yerleşim yeri burasıymış.
Ha, orası burası mı?
Kadir abi dedi ya. Evet bence burası.
Evet.
Köy alanı burada işte.
Evet, hadi gel bakalım.
Sonradan yavaş yavaş aşağı millet şey olunca uyanınca aşağı doğru inmeye başlamış.
Akşamları burası kalabalık olur tahminimce. Değil mi?
Hı hı.
Şu an
25 TL bardak 10 TL 10 TL bardakla mı veriyorlar?
kekik var. Kantaron kremi.
Haneli Karatlı özlüymüş.
Şunlar kapıya asılan süsler sanırım. Ay ne güzel yapmışlar.
Hep el işçiliği ve sanırım bu
Yanın adı ne peki Coşkun?
onu bilmiyorum, sormak lazım. Aslında burası ilk köymüş buranın.
Evet.
İlk konaklanan yer burasıymış. Sonradan aşağı doğru inmeye başlamış.
Evet. Yani tarihini hiç bozmamışlar.
Biraz da şey değerlenince de
Evet. Yani buradaki bütün evler çok eski. Taş evler, konaklar.
yani ilk Altınoluk buradan oluşmuş yani. Buradan yavaş yavaş aşağı doğru inmiş.
Evet.
Biz tekrar buradan aşağı biz de
Yalnız yollar inanılmaz dar. Aman Coşkun sağa doğru gel lütfen. Şu an biraz tırsmaya başladım. İnanılmaz bir yüksekliğe çıktık şu anda.
ne var burada?
Yani burada karşımıza bir araba çıksa yandık.
Şimdi sola kadar gidip baksana, yolun sola doğru var.
Coşkun, Coşkun sağa doğru gel.
O kadar yüksek bir dağa çıktık ki.
Gel cam terasa çıkalım burada.
Evet ama kapatmışlar ormanı çünkü.
İyi yapmışlar. Yoksa yakan çok.
Evet, mangal yakanlar var diye kapatmışlar.
Yok, ormanı yakanlar da var, Allah onların belasını versin.
Evet. İşte mangalı yakınca kapatmıyorlar.
Şişesini bırakıyor, camını bırakıyor. Sonra güneş vurunca da onu yakıyor.
Şimdi cam terasına gideceğiz. Arkadaşlar benim yükseklik korkum var. Geçebilecek miyim ben? <gasps> Coşkun. Ay inanmıyorum. Ay Coşkun. Ben buradan geçersem eğer.
<laughs> Kainatın en şans.
Coşkun ben hayatta gelemem. Ay benim inanmıyorum.
Hadi gel. Kızım bu tacı vuruşamaz.
Coşkun.
Hadi gel.
Ay yok ben gelemem.
Hadi gel.
Yok ben gelemem biliyorsun. <laughs> Ben gelemem.
Oğlum o zaman niye para verdin?
Sen git, ben bu kadar yeter. Sen git.
He?
Sen git, benim yükseklik korkum var biliyor. Ben yokuş aşağı gidemiyorum. <laughs> Coşkun <laughs> git. Tamam. Sen yok hayır.
Tamam ver ben gideyim çekeyim.
Yok ben gelemem.
Şöyle al burasını da al böyle. Şurasını al. Şuradan. Şuradan abi.
Resmen ağlıyorum şu an. Ben gidemedim arkadaş.
Zeytin.
Ben şu an var ya hüngür hüngür ağlıyorum. Ay, bilmiyorum gidemedim.
Bak sağ ayağım gitti.
Çok korktum. Tamam hadi geri gelin hadi.
Bir de bunun gerisi var.
Anne bak. <laughs> Hadi bir geri gel. Yukarı bakarak geri gelin. Hadi Coşkun. Yok bir şey olmaz. İmkansız da. <sighs> Çok kötü oldum ya. Ay yok yapamıyorum. Gidemiyorum.
Evet, burası cam teras. Şöyle.
Bence geçebilirsiniz. Yok, ben kalpten gideceğim. Karşıya bakarak.
Bir tane daha var yeri böyle dedin.
Yok bu. Burası.
Bir tane daha yeri mi var dedin?
Bir tane daha var mı böyle büyüğü? Yok. Bir tek bu.
Cam teras buranın ismi. Altınoluk'a 20 kilometre sanırım. Yukarıda dağların zirvesinde, Kaz Dağları. Şöyle. Belediye girişleri 10 TL.
Ay Coşkun 2 tur attın ya, inanamıyorum.
Ne var ki?
Resmen ben korkudan ağladım. Ay ama böyle boğazım düğümlendi ya.
<laughs> Anne?
Yürüyemedim. Annem <laughs> çok komikti ya.
Ha, kuşlara baksana, kuşlara sezin.
Evet.
Sakallara. Sakallara.
Ya şuradan bakmak bile benim böyle boğazım düğüm düğüm oluyor. Ay niye gülüyorsun Coşkun? Şu an seyir terasını izledik. Tabii ben gidemedim. Hala sesim ağlamaklı. Şu an aşağı ineceğiz. 10 kilometre daha aşağı ineceğiz. Kalbim durabilir arkadaşlar. Bir dahaki videoda <laughs> görüşemeyebiliriz. Ay çok korkuyorum.